Çeyizci Esma YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese sevgiler, selamlar. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle çalışmamıza başlayalım. Bugün sizlerle yepyeni Cenk markası hardal sarısı tonlarında ağır gösterişli kum boncuklu çeyizlerinizi süsleyecek, siparişlerinize sipariş katacak harika bir iğne oyası modeli sizlerle paylaşmak istiyorum. Çalışmamıza başlamadan önce kanalım yeni olduğu için desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Zil butonunu aktif hale getirip bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beni izleyip, beni takip edip beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığınız için. İzlemiş olduğumuz videoyu da sosyal medyalarda, sosyal ağlarda paylaşmayı unutmayalım. Şimdiden hepinize bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederek bu güzel çalışmamıza başlayalım. Videomuzun sonunda da yazmamızın fiyat bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Şimdiden bu çalışma yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Gerçekten çok güzel, gösterişli bir model. İlk siparişlerim bunlar buydu. Çok yaptım. Arası boncuklu, boncuksuz ama size bugün farklı bir yapılışını göstermek istiyorum. Evet, ilmeğimi sabitledim. En başta başlarken size bu modeli göstermek istedim ben. 4 tane boş zürafa hazırlıyorum. Sıralı bir model ama bittiği zaman sıralı değilmiş gibi duran bir model. Bu modelden çok çalıştım. 4 tane boş zürafa hazırladıktan sonra bir tane daha zürafa hazırlıyorum. Ve de zürafama döndüm. Bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içine 6 tane kipriklerin boyu size kalmış ama orta boy daha güzel yakışıyor. Orta boylarda kiprik hazırlıyorum. 6 tane.
6 tane kipriğimi hazırladım. Ve de yapmış olduğumuz zemindeki zürafaya iniyorum. Tekrar 4 tane boş zürafa hazırlıyorum. 5. zürafama tekrardan dönüyorum. Yuvamın içine 6 tane kiprik oluşturuyorum. İlk sıramız bu şekilde devam edecek. Tekrar yuvama döndüm. Ve de tekrar içine 6 tane kiprikle tamamlayacağım. Ben biraz eksiklerimi kamera arkasında tamamlayayım. Üst sıraya boncuklarımızı, ikinci sıramızı boncuklarımızı süslemeye, dizmeye başlayalım. Evet, ben biraz ilerledim size örnek olacağı için. Boncuk iğnemi ipime taktım. Boncuk aparatımı parmağıma yerleştirdim. Siz nasıl uygun çalışıyorsanız o şekilde boncuklarla çalışabilirsiniz. Benim böyle kolayıma geliyor. İlk kipriğime ilmeğimi sabitledim. Ve de hemen yandaki kipriğe boncuklu bir zürafa hazırlıyorum. Burada boncuk almıyorum. Her bir kipriğimizin arasına zürafalar hazırlıyorum. Son kipriğimde boncuk alıyorum tekrar. Mesafesini ayarladım. Parmağımla her zamanki gibi yerleştirdim. Tekrar bir tane daha kum boncuğumu alıyorum ve diğer hazırlamış olduğumuz kipriğe boncuğumu birleştiriyorum. Arada fazla mesafe kalmasın, sıfırına yerleştirdim. Tekrar bir tane daha kum boncuğumu aldım.
Ve de hemen ikinci kipriğime boncuğumu sabitledim. Sıralı bir model. Çok güzel bir model. Zevkli çalışabileceğiniz modellerden bir tanesi. Tekrar son kipriğime bir tane daha kum boncuğu alıyorum. Bir tane daha kum boncuğu aldım ve diğer karşıdaki kiprikle çalışmamı birleştiriyorum. Evet, bu şekilde sıramız devam ediyor. Ben ikinci sıra için tekrardan eksiğimi tamamlayayım, geleyim. Bir üst sırada tekrar ipliğimi boncuk iğneme taktım. En başta yapmış olduğumuz kum boncuğunu sol tarafa kaydırıyorum. İlmeğimi kum boncuğumun bu tarafına sabitliyorum. Şuradaki ipimizi alalım. Görüntü kirliliği olmasın. Evet, boncuğumu sol tarafa kaydırdım ve sabitledim. Hemen bir tane daha boncuk alıyorum. Ve de yandaki boş zürafaya geçtim. Sayılarımızı eksiltiyoruz. Şimdi tekrar kum boncuğu alıyorum. Bu sefer boncuğumu sağ tarafa kaydırıyorum. Sol, sağ. Yani boncuklarımız hep dışarı bakacak. Boncuğumu sağ tarafa, alttaki boncuğumu sıkıştırdım ve buraya diğer boncuğumu sabitledim. Şimdi burada bir köprü oluşturuyorum. Diğer yapraktaki boncuğumu sol tarafa kaydırdım ve buraya bir köprü oluşturuyorum. Tekrar kum boncuğu alıyorum burada.
Kum boncuğumu sabitledim. İkinci boş zürafamı da yaptım. Tekrar kum boncuğu alıyorum. Alttaki boncuğumu sağ tarafa kaydırdım. Mesafesini ayarladım. Parmağımla düzelttim. Tekrar karşı taraftaki boncuğumu sol tarafa kaydırdım. Ara mesafesi bu şekilde de bırakabilirsiniz. Evet. İkinci sıramız bu şekilde devam ediyor. Ben eksiklerimi tamamlayayım. Bir üst sıraya çıkalım. Bir üst sıramda tekrar boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum. Yan tarafından hemen ilmeğimi buraya sabitleyeceğim. Boncuğum oraya sıkışacak. Evet. Hemen bir tane boncuk aldım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçtim. Boş bir zürafa hazırlıyorum. Tekrar bir tane daha boncuk alıyorum. Boncuğumu sağ tarafa kaydırdım. Yanındaki boş yere ilmeğimi sabitliyorum. Boncuğumu buraya yerleştirdim. Bakın yavaş yavaş modelimiz ortaya çıkıyor. Sağ taraf ve sol tarafta boncuklarımız hep dışarıda kalacak. Tekrar yan tarafa geçtim. Boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum. Ara mesafelerini ayarladım. Tekrar kum boncuğu alıyorum.
Boncuğumu sağ tarafa kaydırdım ve buraya ilmeğimi sabitliyorum. Karşı tarafa geçtim. Boncuğumu sol tarafa kaydırdım. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Bir üst sıram için tekrar boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum. Boşluğa ilmeğimi sabitliyorum. Hemen bir tane boncuk aldım. Burada en sonda artık kalan son zürafama da boncuğumu yerleştirdim. Tekrar boncuk aldım. Karşı tarafa geçiyorum. Boncuğumu sağ tarafa, sol tarafa kaydırdım. Pardon. Bir tane daha boncuk alıyorum. Bir tane daha boncuk aldım. Boncuğumu sabitledim. Tekrar karşı taraftaki boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum. Sıramızın sonuna gelelim. Son sıramdayım. Tekrar boncuğumu sol tarafa kaydırdım. İlmeğimi boncuğumun yanına sabitliyorum. Bakın, tekrar kum boncuğu alıyorum. Ve de boncuğumun hemen sağ tarafa kaydırdım. Ve de eksiğimi tamamladım. Bakın, tam görüntüsü bu şekilde. Tekrar karşı tarafta boncuğumu sol tarafa kaydırıyorum.
Mesafesini ayarlıyorum. Size bir tane modelden iki tane iğne oyası farklı farklı görünüşte bir model göstermek istedim. Evet, bakın bu şekilde. Tekrar ilmeğimi yandaki boncuğumu sağ tarafa kaydırdım, sabitledim. Karşı tarafa geçiyorum. Bu şekilde modelim devam ediyor. Ve de bitmiş hali bakın bu şekilde oluyor. Bu siparişim müşterim bana gönderdi ama bu şekilde istemedi. Siz böyle de hazırlayabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Buradan yapmış olduğum ipleri keseceğim. Çok sipariş aldıracak modellerden bir tanesi. Bu modelden çok sipariş aldım ben. Evet. Buraları kesiyorum. Daha sonra çakmakla kestiğimiz yerleri dikkatlice yakalım. Bitmiş halini yazmada görsel sunumuyla güzel bir bitiş tamamlayalım. Rengim çok güzel, harika. Modelim şahane oldu. Evet, bakar mısınız şu güzelliğe? Harika bir model. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok şık, çok zarif. Gerçekten çok gösterişli. Çok severek çalıştığım çalışmalardan bir tanesi. Böyle bir modeli bütün malzemeleri bana ait olmakla müşterimle 150 TL'ye anlaştım. Gerçekten çok kolay ve güzel ilerleyen bir model. Ama biraz zahmetli. Beni izlediğiniz, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.